Arkadaşlar merhaba. Eşkenar üçgen konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümü ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz şu şekilde. A B C eşkenar üçgen D H diktir A B ve beş D C eşittir A H'mış ve bunlar da beş santimetre, yani bire beş olarak vermiş zaten. Burası bir, burasının da beş olduğunu soruda veriyor. Yukarıdaki birinci şekilde B H D üçgeni bir makas yardımıyla kesiliyor ve B D kenarı A C kenarı ile çakışacak şekilde birleştirilip ikinci şekil elde ediliyor. İkinci şekilde birleştirilen parçalar düzlemsel olduğuna göre D H üssü uzunluğu, yani kırmızıyla gösterilen şu parçanın uzunluğunu bize soruyor. Bir kere şekil eşkenar üçgen olduğuna göre köşelerin altmış derece olduğunu yazarsak B H D üçgeni otuz altmış doksan üçgeni geliyor. E otuz altmış doksan üçgenine göre otuzun karşısına ben buraya K dersem gördüğünüz gibi burası iki K. Eşkenar üçgen olduğu için A B uzunluğu beş artı K ise burası iki K artı bir ise bunlar birbirine eşit olmalı. Eşkenar üçgen olduğu için. E bunu da eşitlersek beş artı K eşittir gördüğünüz gibi iki K artı bir. K'yı diğer tarafa atarsam biri diğer tarafa attığımda K buradan dört olarak geldi. E, K'yı yerine yazdığımız zaman gördüğünüz gibi bu B H uzunluğu dört olmuş oldu. E, B D uzunluğu da sekiz olmuş oldu. E bunları da yan tarafta kullanacağız. Gördüğünüz gibi ben bu yeşil üçgeni buraya yerleştirdiğim için e, burası zaten bakın B köşesi altmış derecelik olan kısım şuraya gelmiş oluyor. otuz derecelik olan bu kısım da şuraya gelmiş oluyor. Dikkat. E burası otuz derece. Şurası da zaten C köşesi eşkenar üçgenin bir köşesi altmış derece olduğu için altmış derece oluyor. Dolayısıyla buradaki oluşan D C H üssü üçgeni zaten bir dik üçgendir. E buradaki D C uzunluğu zaten soruda verilmiş birdir. H C uzunluğu da H üssü C uzunluğu da buradaki yeşil dik üçgenin yüksekliğidir. Yani şu uzunluktur. E bu uzunlukta otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç olacağı için dört kök üç geldi. Yani burası da dört kök üç olmuş oldu. E burada oluşan dik üçgene göre de Pisagor yazdığınızda D H üssü uzunluğunun karesi eşittir. birin karesi bir, dört kök üçün karesi kırk sekiz. Toplarsanız kırk dokuz. Dolayısıyla D H üssü uzunluğu karekökünü aldığınızda yedi olarak gelmiş oldu. O yüzden cevabımız C seçeneği gelir. Devam edelim. yedinci soru. Şimdi yedinci soruda şöyle: ön yüzü yeşil, arka yüzü sarı renkte olan A B C eşkenar üçgen biçimindeki kağıtta B A D uzunluğu yedi birim, E C uzunluğu da sekiz birimmiş. Buna göre kağıdın A B D ve C B E üçgen kısımları sırasıyla B D ve B E boyunca katlandığında A B ile B C ikinci şekildeki gibi B F boyunca çakışıyor. Yani burada bunun katlanmadan önceki halini çizmeye çalışırsanız bakın şöyle olmuş oluyor. Bakın bu D F'nin eski hali şöyle olmuş olur.
Yani şöyle uzatırsak, katlanmadan önceki halini tekrar çizersek aslında katlanmadan önceki durum buydu. Yani burası A köşesi başlangıçta, burası da C köşesiydi. C gördüğünüz gibi F'ye, A da F'ye gelmiş. E buna göre elde edilen B E F D dörtgeninin, yani sarıyla gösterilen dörtgenin köşegenleri toplamı, yani B F ile D E'nin toplamı kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bir kere katlama sorularında bizim bildiğimiz olay neydi? Buraların açıortay olmasıydı. Yani şuralar gördüğünüz gibi açıortaydır. Aynı şekilde şu kısımlarda bir açıortaydır. E ondan sonra buradaki A D uzunluğu yedi ise bu katlandığı zaman buraya gelmiş oluyor. Aynı şekilde şu uzunluğumuz sekiz ise burası da F E uzunluğu da sekiz olmuş oluyor. E şeklin eşkenar üçgen olduğunu söylemişti başlangıçta. Yani şuradaki B köşesinin tamamı ya da C ya da B, e, A köşesi toplamda e, altmış derece olduğunu biliyorsunuz. E ondan sonra bize soruda neyi sormuştu? E, B F ile D E'nin toplamını. Şimdi dikkat ederseniz şurası altmış dereceydi. E, bu altmış derecelik kısım buraya geliyor. E, burası altmış dereceydi. Bu altmış derecelik kısım da buraya geliyor. E, dolayısıyla D F E üçgeni burası, şurada gösterdiğimiz açı toplamda e, yüz yirmi derece olmuş oldu. E, orası yüz yirmi derece ise ben burada kenarları yedi ve sekiz olan bir üçgenin ben buradaki D E uzunluğu hesaplayabilirim. Yani onu bir daha biraz daha büyük çizeceğim yan tarafa. E, ne yapıyorum? Şöyle bir dik üçgen, e, üçgen çiziyorum. Şuranın yüz yirmi derece olduğunu söylemiş. Burası yedi idi. Burası sekizdi. Hesaplamamız gereken yer bu D E uzunluğu. E, dolayısıyla yüz yirmi derece olduğuna göre yüz yirmi dereceden dışarıya doğru uzatıp bir dik üçgen elde edersem özel üçgen oluşur. E, dolayısıyla buradan uzatıp E'den bir tane dikme çiziyorum buraya. Gördüğünüz gibi. E, buradaki oluşan üçgen bir otuz altmış doksan üçgeni oluyor. E, bu otuz altmış doksan üçgenine göre doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört, altmışın karşısı da dört kök üç gelmiş oldu. E, son durumda da şurada oluşan dik üçgene bakarsanız burası toplamda on bir. Diğer dik kenar zaten dört kök üç. Bunların karelerini toplarsanız on birin karesi yüz yirmi bir, dört kök üçün karesi kırk sekiz. Bunun da karekökünü aldığınızda D E'yi hesaplıyorsunuz. Yani yüz yirmi bir artı kırk sekiz yüz altmış dokuz, karekökünü aldığımda da on üç gelmiş oluyor. Yani bu da bir aslında özel üçgenmiş. Kenarları yedi ve sekiz olan bir üçgenin arasındaki açı yüz yirmi derece ise karşısı on üç geliyormuş. Bunu da ispatlamış olduk. E burası on üç. E dolayısıyla eşkenar üçgenin A C kenarını toplamda bulduk. on üç, yedi daha yirmi, sekiz daha yirmi sekiz oldu. E bu uzunluk yirmi sekiz, e bu uzunluk da yirmi sekiz. Dolayısıyla katlandığı zaman A B uzunluğu ile A F uzunluğu aynı olacağı için orası da yirmi sekiz olmak zorunda. Yani soruda B F uzunluğu toplamda yirmi sekiz, D E uzunluğunu on üç hesapladık. Bunları da topladığınızda gördüğünüz gibi kırk bir birim olarak gelmiş oldu. O yüzden cevabımız B seçeneği gelir.
Sekizinci soru. Sekizinci soruda şöyle. A B C eşkenar üçgen şeklindeki bir keçi ağılının A B kenarı boyunca yemlik. Gördüğünüz gibi A B kenarı yemlik. A C kenarı boyunca da suluk vardır. Buna göre B D, D E ve E C uzunlukları eşitmiş. D noktasında bulunan bir keçi önce yemliğe gidiyor. Yemlikten sonra suluğa gidiyor ve sonrasında da E noktasına geri geliyor. Buna göre keçinin bu hareketi sonucu aldığı toplam yolun ağılın çevresine oranı en az kaç birim olabilir diye soruyor. Şimdi bir kere çevre zaten sabit. O zaman biz burada keçinin hareketini en az yapmamız lazım ki oranımız en az olsun. E, dolayısıyla buradaki hareketi nasıl yaparsam, nasıl planlarsam e, buradaki e, alınan yol en az olur, onu düşüneceğiz. E, bu da şöyle sağlanıyor aslında. Bir kere bu şeklin eşkenar üçgen olduğunu söylediği için ben buradaki oran sorduğu için kenarlara bir bir diyebilirim. Eşkenar üçgenin bir kenarı üç oldu. Dolayısıyla buralarda zaten üç olur. E, ondan sonra bu E, keçinin hareketlerini de bak orta noktalardan aldığımız için şuralarda eşkenar üçgen oluşturursanız, yani buralara bir bir alırsak, aynı şekilde buradan bir tane paralel çekip e, yukarıda da gördüğünüz gibi bir eşkenar üçgen oluşturmuş oluyorum. E, burada da E noktasından bir tane eşkenar üçgen olacak şekilde bir çizgi çekersem, E noktası zaten orta noktaydı. Dolayısıyla bu eşkenar üçgen parçalarını çizdiğinizde bu kırmızıyla çizdiğimiz mesafeler olabilecek en minimum değer olur. Mesela diğer değerleri de deneyebilirsiniz. Zaten o, o, giderek büyüyecektir bunlar. Yani şöyle hareketler yaparsanız mesela bu şekilde hareket ettiğiniz zaman daha büyük olacağını zaten bir tane denemeyle görebilirsiniz. E, dolayısıyla olabilecek minimum değer nedir? Buraların eşkenar üçgen olacak şekilde olmasıdır. Dolayısıyla bir, iki ve bir oluyor. Yani aldığı yolların toplamı gördüğünüz gibi bir, iki, birden toplamda dört oldu. Toplam çevrenin uzunluğu da üç, üç, üç toplarsanız dokuz oluyor. O yüzden oran dört bölü dokuz olabilir en az. O yüzden cevabımız C seçeneği geldi. Dokuzuncu soru. Dokuzuncu soruda şöyle. Aşağıdaki kırmızı çizgi altmış derecelik açılarla kırılıyor. Kırmızı çizgi ile mavi çizgi arasındaki açılar altmış derecedir. E buna göre uzunluğu da otuz altı birim olduğuna göre bu kırmızı çizginin toplam uzunluğu, yani bu kalp atışı şeklindeki çizginin toplam uzunluğu otuz altı birim olduğuna göre mavi çizginin uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada bütün kırılmalar altmış derecelik açı yaptığını söylemiş. Yani o yüzden buraların altmış derece olduğunu biliyorsunuz. Daha sonra kırmızı çizgi ile mavi çizginin arasındaki şu açıların da altmış derece olduğunu soruda belirtmiş. Dolayısıyla buralar altmış derece olduğu için gördüğünüz gibi mesela şu sağ taraftaki üçgen bir eşkenar üçgen oluyor. E daha sonra altmış derecelerden dolayı benim aklıma eşkenar üçgen geliyor. Yani ben bunu mesela e, şu şekilde uzatırsam bakın şöyle uzatabilirim. Şu geldiği noktaya örneğin K dersem, şu köşeye de L dersem, şurada örneğin H diyelim.
Şimdi ne oldu? B H L üçgeni zaten eşkenar. E daha sonra burada gördüğünüz gibi burası altmış derece, burası altmış derece olduğu için şu çizgi ile şu çizgi de birbirine paralel olmuş olur. E aynı şekilde burası altmış derece olduğu için burası altmış derece, dolayısıyla burası da eşit olmuş olur. Paralelliklerden dolayı e, uzunluklar eşit. Bize e, kırmızı şeritin tamamını verdiği için e, harflendirmeler yapabiliriz. Mesela şuradaki oluşan üçgen de bir eşkenar üçgen olduğuna göre ben buraya mesela A dersem buralarda A olacak. Burası da A olacak toplamda. E, mesela geriye kalan parçalara da isim verelim. Örneğin buraya B diyelim. Buraya da örneğin C diyelim. E ondan sonra bu eşkenar üçgen, hatta B C demeyelim oraya. Şöyle yapalım. Şu eşit olan parçaya B diyelim. Burası B olur. Aynı şekilde şurası C ise burası da C olur. Yani bize sorulan şey A B uzunluğu toplamda mavi çizgi A B C oldu. Yani A B C'nin toplamını sormuş oldu. Burada şuna dikkat edeceğiz. Şimdi dikkat ederseniz buradaki e, burası gördüğünüz gibi A. Burası B. Şuranın da C olduğunu, buranın da zaten C olduğunu görüyorsunuz. Mesela şu kısımda C. Onları zaten gördük. C oldu. E ondan sonra şurası lazım bize. Şuradaki parçayla biraz daha net anlatırsam e, şuradaki parçayla şuradaki parçanın ne olduğu bize gerekiyor. Onu da bulmanın birkaç yolu olabilir. Mesela e, buradan şunu yapabiliriz. Eşkenar üçgenlere tamamlayabilirsiniz. Örneğin ben K noktasından bir tane paralel çekersem B'ye, yani burayı B altmış derece olacak şekilde, eşkenar üçgen olacak şekilde yaparsam buralar gördüğünüz gibi B B oluyor. E, dolayısıyla e, onu oluşturduk. Ondan sonra zaten şuradaki uzunlukla şöyle gösterirsem, bakın şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluğun toplamı da zaten şu uzunlukla şu uzunluk aynı olacağı için toplamda A'ya eşit olur. Yani şu uzunlukla şu uzunluğun toplamı buraya geldiği için A'ya eşit oldu. E dolayısıyla kırmızı çizgilerdeki şu uzunlukla şu uzunluğun toplamı A oldu. bir A burada var, iki A. B ile B'nin toplamı gördüğünüz gibi iki B, C ile C'nin toplamı da iki C. Yani kırmızı çizgilerle oluşan e, çizginin toplam toplamı, yani toplamı iki artı iki B artı iki C eşittir otuz altı gelmiş oldu. E buradan her tarafı ikiye bölersem A B C'nin toplamı da on sekiz olarak elde edilmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelir. onuncu ve bu bölümün son sorusu. Sorumuz şöyle. A B C eşkenar üçgen, B C E noktaları doğrusal, B noktası A D'nin elemanı, C A E açısı on yedi derece verilmiş, A D C açısı alfa. Yukarıdaki verilere göre alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi sorunun devamı şöyle. İlke yukarıdaki soruda eksiklik olduğunu düşünmüş ve öğretmenine başvurmuştur. Öğretmeni soruyu incelediğinde İlke'yi haklı bulmuş ve bir bilgi eksik demiştir. Buna göre sorunun çözümü için tek başına yeterli olabilecek aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Birinci öncülde B E A açısı kırk üç derece demiş. Şimdi bir kere burada A B C üçgeninin eşkenar üçgen olduğunu söylediği için bu altmış dereceleri önce bir yazarsak bakın buralar altmış derece.
A C E üçgenine göre de buradaki E açısıyla on yedinin toplamı altmış olacağı için altmıştan on yediyi toplarsam iki iç bir dıştan buraya gördüğünüz gibi kırk üç derece zaten kalıyor. Yani kırk üç derecenin vermesinin bir anlamı yok. O yüzden birinci öncüle gerek yok. Ee, diğer maddeye bakalım. C E ile B D'nin eşit olması diyor. Eşit olduğunu deneyerek devam edelim. Eğer soru çözülürse zaten bu olabilir tek başına. Şimdi C E uzunluğuyla B D'nin eşit olduğunu söylemiş. Şimdi ben buraya mesela bir isim verebilirim. Örneğin ben şu uzunluğa K dersem bu uzunluk da K olmuş oluyor. E burası da eşkenar üçgen olduğuna göre e, harflendirmeler yapabiliriz burada. Mesela şöyle yapabiliriz. A B C üçgeni eşkenar üçgen olduğuna göre e, ben buradan bir tane dikme çizersem, şimdi bize nereyi sormuştu onu da yerleştirelim yerine. E, yukarıdaki verilere göre A D C açısı, A D C açısı gördüğünüz gibi burası, yani bize lazım olan kısım şuradaki alfa açısı. E peki biz bunu nereden, e, ne işimize yarayacak yani bu bilgi? Örneğin gördüğünüz gibi ben şu parçaya A dersem şurası eşkenar üçgen olduğu için bütün kenarlar zaten A'dır. O yüzden A A diye yazabiliriz. E ondan sonra gördüğünüz gibi buradaki uzunluk A artı K oldu. Şu uzunluk da artı K. Yani şöyle anlatayım. Şimdi dikkat ederseniz şu uzunluğumuz toplamda A artı K. Şuradaki B E uzunluğu da toplamda A artı K olmuş oldu. Dolayısıyla bunlar aynı. E aynı şekilde şuradaki uzunluk, yani A C uzunluğuna bakarsanız A'dır. Aynı şekilde A B uzunluğu da A'dır. Yani A B E üçgeni ile burada oluşan A K, D A C üçgeni eş oldu. Çünkü şöyle bir şey var bakın. Ee, burada oluşan D A C üçgeninde altmış derecenin kenarlarına bakarsak A C uzunluğu A'dır. Şu uzunluğumuz A artı K. Aralarındaki açı altmış derece. Aynı şekilde buradaki üçgene bakarsanız e, A var, A artı K var, aradaki açı altmış derece. E, bu üçgenler eş olduğuna göre e, A'nın karşısında burada alfa var. Burada A'nın karşısında kırk üç var. Yani A değeri kırk üçe eşit olmuş oluyor. O yüzden ikinci öncül olabilir. Üçüncü öncüle bakıyorum. B E ile A D'nin eşit olduğunu söylemiş. Bakın B E uzunluğu ile A D'nin eşit olduğunu zaten direkt bize verirse bu da işimize yarar. Yani eşitliği ispatlamış oluruz yine. O yüzden bu da tek başına yine yeterlidir. O yüzden iki ile üç olabilir. O yüzden cevabımız E seçeneği geldi. Evet, böylece bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.